Herkese merhabalar arkadaşlar. Ee, L Park'tayız. Yine adayım bir e, L Park'ını gösterecek. Şimdi bakıyoruz. İşaretini alıyor şu anda ikinci beyaz çizgi. Direksiyona eğildiğinde aynanın altında görecek şekilde konumlandı. Girmek istediği yer şu e, dubaların arası. Şimdi tam sağ yaptı ve geliyor. Ben size ilk kurtarması gereken dubayı şu anda gösteriyorum. Sağ taraftaki duba. Evet. Çok güzel geliyor. Tam sağlı geldi geldi. Geliyor evet. Öndeki dubaları da kurtardı. Düz bir şekilde şu yerde görmüş olduğunuz çizgiyle bakın aracı şu anda tam paralel. Süper. Düzeltti direksiyonunu bir buçuk tur ve bir tık daha geriye aldı. Harikasın Ayça. Şimdi e, az önce durduğun noktayı bir tık geçmeni istiyorum. Çıkıştaki o e, yapmamız gereken manevrayı tekrar yapabilmek için. Tamam mı canım? Hadi bakalım. Evet. Şimdi mesela e, az önce e, geri geri gelmeden önce durması gereken noktayı geçtin. Bilinçli bir şekilde geçtin. Aslında çok güzel yapıyorsun. Şimdi e, burada manevramızı size göstermek için bu şekilde yaptık. Ne yaptık? Tam sağ yaptık. Evet. Dikkat edelim. Bak sağında da araba var. Evet. Şimdi ne yapıyor? Tam sağlı gidiyor. Bakın. Dubaya yaklaştın ve burada duruyorsun değil mi? Hemen vitesini geriye aldın ve tam sol manevra yaptın. Gel bakalım. Şimdi arkandaki dubaya dikkat ede ede. Evet, çok güzel. Şimdi vitesini bire alıp tam sağlı bir şekilde çıkış yapıyorsun. Ne oldu? Açımızı değiştirmiş olduk. Harikasın. Harikasın Ayça. İkinci boşluktan çıkabilirsin. İlerle biraz. Soldan çıkış yapabilirsin. Teşekkür ederim.